Şu an kum gibi oldu abi. Şöyle bir sıkım var. Bu bizim özel sosumuz.
Adana'nın e, tanınmış simalarından birisi. on numara beş yıldız, ellerine sağlık.
Teşekkür ederim abi.
Şapkayı çıkarsak daha çok parlar da işte bak.
Adana Seyhan, Cihangir Kebap'tan herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ustam doğal çiğ köftemde çiğ köfte yapacak. Çiğ köfte nasıl yapıldığı konusunda ustamdan, Murat ustamdan bilgi alacağız. Murat ustamın yanına doğru gidiyoruz. Ustam merhaba, kolay gelsin.
Merhaba abim, hoş geldiniz.
Teşekkürler, nasılsınız?
Çok şükür abi, sizi sormalı. Sizi gördük daha iyi oldu.
Teşekkürler.
Sağ olun abim.
Eyvallah, sağ olasın. Bugün bize ne yapacaksınız?
Abim bugün size e, ne yapacağım? Ölümsüzlük yemeğini yapacağız. Sabah onda, akşam on birde, on ikide.
Yani kahvaltıda da yiyebiliriz, doğru mu?
Ya aynen öyle.
Hazır mıyız ustam?
Her zaman hazırız abi.
Tamam. Başlayalım o zaman malzemelerle.
Öncelikle dağ kekiği, biber salçası.
Peki şu an yaptığınız kaç kişilik?
Şu an yaptığımız kaç kişilik? Ee, yani nereden baksanız bir otuz kırk kişilik rahat bir şekilde yer.
otuz kırk kişilik.
Evet. Daha fazla da yapabiliriz. Isot.
Çiğ köftenin olmazsa olmaz değil mi?
Aynen öyle abi. Rendelenmiş soğan. Ren, rendelenmiş domates.
Şimdi malzeme tamam mı?
Şu an malzeme tamam. Şu an harcını yapıyoruz.
Benim şey dikkatimi çekti, böyle buz ya da soğuk su bilmem şu bu yok mu?
Yok, biz e, Diyarbakır usulü yapıyoruz. Biz su girmiyoruz, buz girmiyoruz. Bizimki domates suyuyla ve zeytinyağı katıyoruz.
Bu daha mı sağlıklı olduğunu gösteriyor daha.
Ya bu daha lezzetli olduğu, yani güzel ağza tat verildiği için hani şu an harcını ayarlıyoruz. Yaklaşık beş dakika falan bunu karıştırıyoruz. Birbirler, birbirleriyle özleşiyor şu an. Esmer bulgur.
Eşit bir şekilde olduğu için biraz daha böyle karıştırıyoruz. Zaten kokusu belli oluyor. Baharatın kokusu, içindekiler.
Vallahi mis gibi koktu. Ustam ellerine sağlık.
Sağ olun abi. Her şey zaten burada bitiyor. Yoğurma, kuru yoğurma. Zaten her şey taktikte bitiyor abim. Bu güç uygulamasından şey yapmaz. İstediğiniz kadar yüklenebilirseniz yüklenin. Öyle olmuyor. Taktikten oluyor.
Yani güç değil, burada teknik ve taktik önemli değil mi?
Yok, teknik. Aynen öyle abim.
Çünkü sizin yaptığınız şu an spor. Spor olduğu için de teknik taktik önemli.
Aynen abi. Aynen. Bizim zaten sporumuz olmuş bu.
Kesinlikle spor. <laughs> Bunu bu şekilde kaç dakika yoğuruyor ustam?
Bunu yirmi, yirmi dakikalık şey yapıyoruz.
Bu şekilde. Bu şekilde yirmi.
Aynen. Sıra sıra giriliyor zaten. Hepsini bir arada katmıyoruz biz. Tatlar birbirine karışmasın. Şu an hepsi birbirine özleşiyor.
Şimdi isteğe bağlı, etli isteğe bağlı etsiz yapıyorsun değil mi?
Aynen öyle. Bu çoğunlukla biz etsiz yapıyoruz ama etinden farkı yok. Elle yoğrulduğu için.
Yani makine yok.
Yok, makine yok. Makine biziz.
Kesinlikle. <laughs> Hatta el lezzeti bence makineden daha iyi.
Aynen öyle abi.
Şu an yaklaşık e, yirmi dakika, yirmi beş dakika yoğurdu ustamız. Şu an sırada ne var ustam?
Yedi türlü baharatımız var abi. İçinde kişniş var. Kimyon var. Tarçın var. Bir de yedi türlü baharat var.
Bunları siz hazırlıyorsunuz.
Evet abi. Ölçülü bir şekilde döküyoruz çiğ köftenin üstüne. Bir tarafı daha çok baharat olmasın.
Benim burnum koku almamasına rağmen şu an e, mis gibi koktu.
<laughs> Gribe birebir abi bu.
Her yere eşit olsun diye tekrardan bir daha karıştırıyoruz.
Yani bunu karıştırmak önemli değil mi?
Aynen. Bir tarafı farklı olur, bir tarafı farklı olur diye karıştırmak lazım.
Bu tek elle mi çift elle fark ediyor mu yoğurma?
Yok, tahtaya bağlı abi. Çift elle de olur, tek elle de olur.
Parlıyor mu? <laughs> Şapkayı çıkarsak daha çok parlar da işte bak. <laughs>
Şu an yirmi beş dakika yoğurduk. E, domatesi girdik. E, on dakika daha yoğurduk. Sarımsağı girdik. Şu anda zeytinyağına giriyoruz.
Şimdi domates yumuşattı. Şu an sırada zeytinyağı yumuşatıyor.
Zeytinyağı giriyor, evet. Tuzunu zaten sarımsakla birlikte yaptık.
Ustam günde kaç kez bu şekilde yoğuruyorsunuz?
Günde iki kere.
İki kez.
Evet. Bir sabah servisi, bir akşam servisi. Şu an yağ diğer ürünlerle özleşiyor.
Şu an kaç dakika yoğuracağız bunu şu an? Kaç dakika yoğuracağız?
Şu an on, on dakika yoğuracağız çünkü kıvamı geldi zaten. Ondan sonrası nar eşkiyle sos giriyoruz.
Evet. Ustam burası neresi?
Burası Adana Seyhan Cihangir. Cihangir Büryan.
Peki adres olarak.
Türkmen başında.
Adres olarak tam neresi?
Türkmen başı oluyor burası. Denizli'den geliniyor.
Yani Cihangir Kebap dediği zaman herkes burayı bulabilir.
Aynen öyle abi. Her yerde duyulmuşsa.
Yok, şu an benim gördüğüm kadarıyla zeytin şey var değil mi? Zeytinyağı, nar ekşisi özellikle.
Nar eşkisi var, isot var. Diğer zaten yaprak baharatlar var. Biz zaten yaprak baharat kullanıyoruz. Çiğ köftenin içine de, sosun içine de.
Şimdi bu da aynı şeyde yumuşatıyor değil mi?
Aynen. Bu normalde her şeyin içine girebilir. Çiğ köftenin içine girebilir, salatanın üstüne. Zaten e, sosumuz gerçekten beğeniliyor. Her yerde yani o konuda övüldük çok şükür.
Ama benim burada dikkatimi çeken şu, yani ne attıysanız e, baharat olsun, diğer şey olsun, tamamı doğal bir kokusu var.
Aynen, ismimiz de ondan zaten gelmedir, doğal çiğ köfte olarak. Yani oradan ödün aldık. Onun için ismimizi de öyle kurduk. Şu an çiğ köftemiz hazır.
Ne, şu an bitti mi?
Şu an bitti.
Vallahi çok kolay gibi e, yoğurdun ama biz bunu yapsak eminim burada yani aşırı şekilde yoruluruz diye düşünüyorum.
Ya zaten ilk seferler baya bir şey oluyor, yorulma riski çok oluyor. Ben zaten ilk seferlerde bir, bir saat iki saat kendime gelemedim. Kollar falan ağrıdığı için. Ondan sonra zaten alıştık.
Zafer Bey ile birlikteyiz.
Merhabalar.
Adana'nın e, tanınmış simalarından birisi.
Estağfurullah, estağfurullah. Siz de hoş geldiniz.
E, şu an tadım kısmına geçeceğiz. Teşekkür, e, teşekkür ederim, sağ olun.
Evet.
Şimdi sizinle başlayalım.
Şimdi öncelikle e, ben takip ediyorum kanalı. Başarılı, e, güzel güzel e, çekimler oluyor.
Teşekkür, teşekkür ederim, sağ olun.
E, medya sektörünün içerisinde birisi olarak. E, şimdi ben normalde çiğ köfteyi severim ama acıyı sevmem. Hani bir hastalığım olduğundan falan değil. Ben hayatımda tatlı şeyler olsun isterim yani. O yüzden acı çok yemiyorum.
Yani acıyı hayatından çıkartıyorsunuz.
Evet abi. Hayat zaten yeterince acı. Üzerine bir de niye acı atalım yani? Ben benim felsefem o. Şimdi e, Cihangir'de doğal çiğ köfte hakikaten e, Adana'nın, bölgenin en iyi çiğ köftesini yapıyorlar. Onu bir defa söyleyeyim. Ben zaten gelip yiyorum. Bana özel acısız yapıyorlar. Ama e, muhteşem bir çiğ köfte tescili. Yani şu anda İzmir'de mesela çiğ köfte yiyemeyen arkadaşım var. Neden? Çünkü burada tadına baktı. Oradaki çiğ köfteler artık onun için he, onun için yok hükmünde.
Artık buradan oraya postalayabiliriz değil mi? <laughs>
O yüzden arkadaşlar bakın bunlar soslu, bunlar acılı. Ben kendime acısız yaptırıyorum. Birazcık limonu şöyle sıktın abi. Adana tabiriyle lahana şeyi, marulu dürüm yapacağız. Buna dürüm de derler, sokum da derler, lokma da derler.
Sokum orijinali bence.
<laughs> Şöyle.
<laughs>
Şimdi doğal çiğ köftede ağzınızda eriyor zaten çiğ köfte ve kendi e, doğal da bir lezzeti var. E, hem Murat olsun hem Cumali olsun zaten el lezzetleri de gayet iyi. O yüzden çiğ köfte sevenlere önemli mekan.
Ben de Cihangir kebabı öneriyoruz.
Cihangir tabii ki kesinlikle.
Aynı zamanda burada Adana'nın tek büryancısı var. E, büryancısı.
Onu söylemeye gerek yok ya.
Kesinlikle. Şimdi ben de e, tam tersi. Normal acıyı çok fazla sevmem.
Acılı seviyor.
Ama çiğ köfte ne kadar acı olsa olsun yerim.
Hmm, işte, işte damak zevki yani.
İnşallah bayılmayız değil mi?
<laughs> Yok yok.
Adana şu an gündemde.
<laughs> Buradan Tostçu Mahmut'a da selam olsun sevgili Mehmet'e.
<laughs>
Ee, ya, hemen hemen ambulans, helikopter ambulans hepsi gelir yani.
Bayılırsak ambulans çağırabilirsiniz.
Arkadaşlar bol bol limon abi.
Bol limon.
Hah. O, onun biraz sosu da güzel.
Akacak öyle akacak.
Gayet kendilerine özgü bir sos yapıyorlar.
Bizim acımız zaten e, şey değil, doğal olarak bir acımız var zaten demiştim.
Hı hı.
E, yaprak baharatları kullanıyoruz.
Ayran, kesinlikle ayran. Yani ne şalgam, ne kola, ne fanta, ne işte ne bileyim Sprite, müprat değil abi. Çiğ köftenin ayran, bir de özellikle Cihangir ayranı, açık ayran içecekler.
Kesinlikle ayran diyorsunuz. El yapımı değil mi? Kesinlikle. Bu da mis gibi.
Evet.
Peki sizi e, nasıl takip edebiliriz?
Şimdi efendim ben de tabii sosyal medyada ben de e, varım. E, Instagram'da e, Zaferle Köşe Bucak adresinden bizi takip edebilirler sevgili e, takipçiler. Orada da biz yine e, gurme mekanları çekiyoruz. Adana'nın güzel yerlerini çekiyoruz. Çok yakında da Zaferle Köşe Bucak YouTube kanalında da sizlerle beraber olacağız. Yine Adana'nın e, en güzel mekanlarına tadımlar yapacağız.
Yani Adana'yı tanımak isteyen sizi takip etsin.
Yani yirmi beş yıldır elinde mikrofon olan, televizyonlarda olan bir adam olarak işte YouTube'a da geçiyoruz artık. Ee,
Ben hemen takip etmeye başlıyorum. Zaten ben sizi yıllardan beri tanıyorum. Takip etmeye başlıyoruz.
teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Cihangir kebabı bekliyoruz. Çiğ köfte öncesinde de büryan yemeği. Görüşmek üzere.
Sağ olun, görüşürüz abi. Elinize kolunuza sağlık.
Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.